Ne yaptın? Önümü niye aldın?
Önünü almayacak mıydık? Şimdi bunu nereye basacağız? Nasıl çalışacak bu? <laughs> Bir şey
Eyvah. Aa! Aşağıdan girme.
Gitti. Herkese merhaba. Bir dakika pardon. Herkese merhaba arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar niye böyle bir şey gerçekten yaptırdım bilmiyorum.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bakın karantinadayız. Evdeyiz. Çayım burada arkadaşlar. Bir saniye şöyle bir yudum alayım da.
Bizim berberler yani tıraş yaparken çay içmezler ki.
Konsantre. Fatih ben senin bildiğin berberlerden değilim tamam mı? Ben burada kuaförüm.
Keşke berberler açık olsaydı berbere gitseydim.
Bak eğitimimi Vassago'dan aldım. Metin Bey verdi eğitimimi.
<laughs>
Söyleyeyim yani. Mükemmel. Ustam o, öğretmenim.
Özlem nefes alamıyorum, nefes.
Arkadaşlar. Yani biliyorsunuz daha önce hep böyle bayan kadın berberlerine falan gittim ben yani. Kendi kuaförlerime gittim. Berber de değil. Bakayım güzel oldu bu böyle. Sana yakıştı ya bakayım. Heh, şöyle iyi oldu.
Dur bir önce bir eski halime bakayım bir şöyle bir.
Yalnız yerleri sen temizleyeceksin tamam mı? Bakın şimdi arkadaşlar bir öncesi. Şöyle yavaşça çeviriyoruz çünkü başı dönüyor, fazla hızlı çevirmiyorum. Evet sonrası tamam. Zaten başı döndüğü için Allah'tan çok iyi göremiyor arkadaşlar. Vertigo olmuş Fatih canım.
Peki Özlem bir şey soracağım sana.
Sakalını da keseceğiz mi?
Hayır, sakalıma sakın dokunma da bir şey soracağım sana Özlem.
Sor. Hı.
Bu kesim sonrası yıkama, masaj, ondan sonra böyle çeşitli keratinler falan var mı?
Ha oldu. Oldu. Hepsi var. Hiç merak etme. Tabii tabii hepsi var.
Keratin miydi o ya?
Merkezimizde tabii tabii hepsi var.
Keratin de herhalde.
Arkadaşlar son sonuca göre şuradan gözüküyor mu bilmiyorum. 60'a 40 makasla kes demişsiniz. Tabii ki de makasla keseceğim size.
Ya niye? Makas sen kullanmayı nereden bileceksin?
Fatih bak makas nerede? Bir saniye bir makas verir misin? Bir dakika. Bir dakika.
Gerçekten makas sen nasıl yani?
Bak kuaförde gördüm bak şöyle yapıyor Fatih bak.
Allah bismillah.
Şöyle parmağıyla şöyle getiriyor bak. Bak Fatih bu ne terlemişsin ya.
Özlem yani nefes alamıyorum, nefes.
Korkma ya, ne yapacağım? Seni mi keseceğim, saçını mı keseceğim alt tarafı ya? Ya ne var sanki Allah aşkına karantinadasın mecbursun, şuna bak bir koyun yünü gibi olmuşsun. <laughs>
Allah'ım karantina günlerinde şu geçseydi de bir an önce berberim açılsaydı.
Bak bu karantina böyle giderse daha zaten çok uzun sürecek. O yüzden <laughs> daha sen benim kesimlerime çok ihtiyacın olacak. Ona göre davranmalı tamam mı?
Arkadaşlar birazdan kel kalabilirim. Özlem ablanız elinde kaldım ama bakalım nasıl yapacak. Gerçekten ben de merak.
Şimdi bir tane bir şuradan başlamak istiyorum bir öncelikle. Şöyle nasıl yapıyorlardı bir tane kuaförler şöyle yapıyor.
<laughs> Eyvah.
Hep şöyle yapıyorlar bak.
Özlem dur. Şişt, bak bir şey diyeceğim.
Kesiyorum.
Gerçekten sen makası bırak bence. Arkadaşlarım şimdi yanlış anlamışlar. Makasla yapma demek istemişler. Sen
Fatih bir susar mısın ya? Bir sus.
öyle...
Metin Bey siz böyle mi kesiyordunuz da? <laughs> <laughs> Şu an Metin Bey izliyorsa kalpten gitti zaten çoktan. Diyordur ki Allah'ım ben. <laughs>
Metin Bey eğer duysaydı eve gelirdi bence. Ben sana söyleyeyim ya.
Metin Bey erkek kuaförü değil Fatih.
Özlem ne yapıyorsun?
Bir şey bu makas kesmiyor ya. Makas kesmiyor Fatih.
Tamam hadi sen makineyle kes bence.
Fatih bir saniye öyle olmadı. Böyle böyle tutunca kesiyor. Bakın böyle tutunca kesiyor. Gördünüz mü? Böyle tut. Ay saçı gitti.
<laughs> Ne yaptın?
Böyle tutunca kesiyor.
Özlem saçmalama. Önce bak bak vallahi saçmalama.
Bak birazcık kısaltayım, güzel olursa makine gerek kalmaz. Bak çok orantılı gidiyorum, <laughs> tamam mı? Bak. Bir saniye şuralardan biraz kes.
Ne yaptın? Önümü niye aldın?
Önünü almayacak mıydık?
Özlem bırak o makası.
Her yerini. Ya saçma ama her yerine eşit. Bak burası az oldu böyle saçın, burada çok var.
Ya sen eşitliği nasıl bileceksin? Bir söyler misin bana bir?
Niye benim eşitsizlik şeyim problemim var? Niye bilmiyorum?
Gerçekten ben kesseydim daha iyiydi saçımı ya.
Gayet eşit kesiyorum bak.
İnan ben daha güzel.
Şu tepelerdeki bak bu makas kesmiyor arkadaşlar. Kuaför olsa mesela makası böyle tuttuğunda cart diye kesiyor. Bakın şuna bakın.
Kumaş keser gibi keserse o makasla kesmez tabii ki. Özlem tamam bak sonra düzelmeyecek bir hal alacak. Ne yapıyorsun?
Tamam dur, fazlalıkları alıyorum makasla. Makineye vurmam şimdi. Buraları makine zor olur Fatih. Heh.
Allah'ım şu an şoktayım. Hayatımın hiçbir döneminde böyle bir şey yaptırmadım.
Bir şey söyleyeyim mi yalnız? Gerçekten bu işi video için falan yapmıyoruz. Bak yemin ederim gerçekten kesmek için kes dedi bana. Keserken ben de dedim hazır video çekeyim yani. Madem keseceğim.
Yani ben kesmiyor. Özlem dur, ne yapıyorsun?
<laughs> Şimdi kesiyorum.
Derimi yolacaksın, bırak.
Sen berbere gittiğinde böyle mi davranıyorsun adamlara? Orada sesini çıkaramıyorsun ama kötü de kesti, eve geliyor.
Özlem.
Bugün hiç güzel olmadı şu. Berbere gık diyemiyor var ya, gık demiyor yani, biliyorum ben.
Özlem bırak. Makası bırakır mısın elinden?
Tam şurada biraz fazlalık kaldı şurada.
Hayır gerçekten makineye giriş bitsin bu işkence.
Tamam bu son, bu son, bu son.
Gözümü kapatacağım. Gerçekten hadi hadi.
Bak şurada birazcık fazlalıklar var, tam dur. Bir şey değil mi?
Özlem bak onlar düzelmez sonra.
Bir şey değil mi? Vallahi saç kesmek çok zormuş. Makas kesmiyor arkadaşlar.
Ha bir de para vereyim, makas kesmiyor. Ne yapıyorsun?
Ben de bilmiyorum ne yaptım. Tam kuaförde bazen böyle yapıyor. Şimdi bunu nereye basacağız? Nasıl çalışacak bu? <laughs> Bir şey diyeceğim.
Eyvah.
<laughs> Bak
Burnumu kaşıyabilir miyim?
burada. İkiye mi basacağız? Bire mi? Niye böyle iki kere gidiyor bu? Bir, iki.
Sence sesinden anlayabiliyor musun?
Daha çok çalışıyor ikiden.
Ha evet, mantıklı.
O zaman önce bir birle deneyeyim. Şuradan başlayayım mı enseden? <gasps> Kesiyor. Çok kısa kesti.
Bak.
Özlem.
Fatih emin misin? Biraz daha yükseğe ayarla.
6 numara ya.
Tamam bence sen biraz daha büyük. <laughs>
Ne oldu saçımın arkası?
Ben çok panik oldum arkadaşlar. Bir dakika.
Tamam şu önden gir, ortadan gir. Hep yapıyorlar ya, çok merak ediyorum.
Tamam da buradan girince çok kısa olacak birdenbire. Biraz bunu büyüt.
Büyütemem, o 6 numara işte, getir.
Büyüyecekse büyüt yani. En büyüdüğü yer burası mı şimdi bunun?
Al. Daha 12 numaralar var da bence kes gitsin Özlem, vur ya.
Fatih bak şuradan giriyorum. <gasps> Çok güzel.
<laughs> Elleri titriyor Özlem'in.
Ya ilk defa çünkü böyle bir şey yapıyorum. Ama olmuyor ki, burayı niye kesmiyor onu anlamadım ben. Zaten senin saçların dipleri çok kısa olduğu için herhalde oraları kesmiyor Fatih bak.
Nasıl dipleri çok kısa olduğu için ne demek Özlem, ben onu anlamadım.
Ya şuralarında saç yok.
Ya Özlem.
Nereye kestim? Bak şöyle yaparsam kesecek bak.
Ha?
Heh.
Aşağıdan aşağıdan aynen.
Oo, çok eğlenceli ya. Çok güzel. Bak bir şöyle dönsene görsünler. Bak.
Dur bari şöyle döneyim de.
Arkadaşlar tavsiye ediyorum, terapi gibi ha. ASMR videosu vallahi. Oo, ama bir şey diyeceğim, her yer saç oldu.
Yok artık, nasıl saç oldu her yer?
Nasıl yani yok artık derken? Bu da kesmiyor. Bu da güzel kesmiyor ya.
Özlem o altın uçlu makine biliyor musun?
Nasıl yani?
Yani sen kesemiyorsan ben ne yapayım?
Fatih, benim gibi iyi kesim yapan birini daha bulabilir miydin acaba sen?
Ne?
Daha dur enseni ayarlayacağım. Faullerini de keseceğim arkadaşlar.
Allah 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 vallahi.
Fatih bak buranda senin böyle dönüyor saçın, olmuyor burası yani bu yönden.
Ah.
Tamam, düzeltmeleri sonra şey yaparım, şey yaparım.
Özlem kellik var mı onu söylesen.
Yok henüz yok.
Tepede kellik var mı?
Yok da yani burası ama çok saçma yani.
Buradan kimlere meydan okuyayım Özlem?
<laughs> Dur, elim gitti. Fenomen TV'ye meydan okuyalım. Yusuf Bey'in saçını kessin.
Yok.
<laughs> Kızlar.
O olmaz.
Niye?
Olmaz, nasıl olsun? Yusuf Bey'in saçları gider.
E gitsin.
Özlem
O da zaten eninde sonunda geçecek. O da karantinada.
buradan Hilal'e sesleniyorum ben.
Vay Hilal, Buğra, video bekliyoruz sizden.
Özlem ne yaptın gerçekten?
Çok güzel oldu. Bak dön arkanı. <laughs> Çok yakışıklı. <laughs> Bakayım. <laughs>
Kafamı oynatma. <laughs> Ya çok mu eğlenceli?
Ya evet ya. Bak gidiyor önlerine. Hazır mısın? 1, 2, 3 gitti.
Şaka yapıyorsun.
Vallahi gitti işte. Görmüyor mu oradan kameradan?
Bildiğin kelleştim ben ya.
Fatih saçların ne kadar saçma. Bir o yönden çıkmış, bir bu yönden çıkmış. Yani çok zorlanıyorum. Ama ben bu işi öğrendim yani.
Özlem, o ortayı niye bıraktığını bir sorabilir miyim?
<laughs> Eskiden tas koyup etrafını kesiyorlardı ya. O geldi aklıma. Bakayım bir dakika. Kesin buraya bak, korkuyorum. Kel kalacaksın. Orası önemli. Orası dursun <laughs> Fatih. Ben orayı hiç ellemeyeyim ya. Ha?
Alabulus mu?
Ama bir şey söyleyeyim. Vallahi çok yakıştı bak. Yemin ediyorum şaka yapmıyorum. Bak ben zaten bir şey söyleyeyim, şaka yapmıyorum. Fatih'in hep kısacık saçlarını seviyorum. Fatih hiç sevmiyor. Israrla uzatıyor. Ben vallahi seni ilk günden beri kısa saçlı halinle seviyorum yani.
İlk günden beri, ilk doğduğum andan beri mi?
Yok, ilk tanıdığım andan beri tabii ki de yani doğduğun anda görmedim seni Fatih.
Özlem, bu işi paraya çevirebiliriz arkadaşlar.
Heh.
Kestirmek isteyenler.
Arkadaşlar bakın, iyi kesersem lütfen bana yönlendirin. <laughs> Yönlendirin. Babanızı, eşinizi, abinizi hepsini yönlendirin bana. Ben keserim arkadaşlar evde.
Aa!
Aa, ne oldu ya?
Ne yaptın Özlem?
Bir şey yapmadım, özür dilerim biraz.
Derim kalkıyordu az kalsın.
Aa, şurası takıldı. Şurası, şurada bir şey yok. Yanlışlıkla oldu.
Takma işte.
Ya yanlışlıkla oldu tabii, olabilir kazalar. Ay, yarın Fatih şeyde bizim evin önünde komşular birikiyormuş.
Kuyruk.
<laughs>
<laughs> 50 TL.
Ya bir şey diyeyim mi? Çok güzel oldun. Yemin ederim burası böyle kalsın bak. Bak şurayı da birazcık alayım. Tamam bak ama şurayla oynamayayım. Dur şurayı şöyle çapraz ayarlayacağım. Keşke ismimi yazsaydım.
Alabulus gibi oldum.
<laughs> Keşke ismimi yazsaydım. Oo, çok güzel oldu ya.
Bir kez askere giderken böyle kestirmiştim.
Fatih şurayı nasıl, şu kulağını bir tutar mısın? Şu kulağını şöyle bir tutar mısın?
Özlem hiç benden berber yardım istemiyordu. Ben uyuyordum. Sonra abi geldik diyordu, kaldırıyordu yani.
İyi de kulağını şuralara illa makas mı vurayım yani? Ne yapayım onu söyle.
Sakin ol Özlem, kulağım yerinde mi?
Evet de ama burayı kesmiyor yani bu makine. Ay her yerim saç oldu ya.
Özlem, diğer yerlerim tam oldu mu?
Ya bunun kısası yok mu?
Var.
Alsana, bu ne? Burada kesmiyor ki kenarları bu.
Tamam, bir üstleri bir hallet de kenarlar kaldı.
Hallettim, bitti.
Nere bitti?
Dur bir daha şey yapayım. Şöyle bir üstten bir daha bir geçeyim her yeri bir düz olsun. Öne eğilir misin birazcık? Ha şöyle. Şöyle kafam bir düz olsun. Ha.
%100 kesmediğin yerler var yani, inanıyorum ben.
Ya Fatih sen beni saf mı zannediyorsun? Mükemmel kestim ya. Mükemmel.
Özlem. Berber saçımı tam 45 dakika 1 saatte kesiyor. Daha 5 dakika.
İyi de o böyle makineyi vurmuyor ki.
İyi de o makineye vururken bile
Şu önlerini falan düzgün kesmem lazım.
Özlem ne yapıyorsun, kafamı oynatma çok.
Kısasını takman gerekiyor. Kısayı takman gerekiyor Fatih. Kısayı takar mısın?
Kısayı takmaya gerek yok. Sen bir hallet bir saçımın üstünü.
Tamam hallettim.
Hii.
Vallahi kel kaldım bildiğin.
Bakayım burası şöyle şekil olsun. Şöyle.
Ana Özlem çok kısa oldu.
Yok vallahi çok kısa olmadı. Gerçekten çok yakıştı. Sadece şurayı kesmek istemiyorum.
<laughs>
Hadi bunun ucunu verir misin bana, öbür ucunu?
Hangi ucunu Özlem?
Ya şurayı direkt ya da bunu çıkar, ben direkt keseyim saçı onu.
Özlem saçım tamam mı şu anda?
Evet, üf, her yerim kıl tüyü oldu ya.
Al. Ama bak.
Böyle mi yapacağım? Bunun ucu yok mu başka?
Yok. Bak bu çok önemli. Eğer bir kaçırırsan anında kaçar gider. Sıfıra kadar gider yani. Jilete vurdurmak zorunda kalırız.
O zaman niye buna numara koymuşlar?
Özlem şu saçımın önünü bir kessene ya.
Tamam onu en son keseceğim. Ay, onu en son, orayı, onu videoda kesmeyelim bence. <laughs> Çok çirkin oldu.
Ya bu ne lülü gibi ya, bu ne? Ya kes onu da bitsin ya.
Ver tamam ver. Ver. Arkadaşlar kesiyorum, bakın kesiyorum. Dur şuradan kenardan başlayayım. Biraz daha alayım, biraz daha alayım. <laughs>
Hadi kes.
Tamam kestim gitti ya. Kestim gitti ya.
Tamam işte bu kadar ya.
Vallahi billahi kestim gitti ya. Tamam ya Allah.
Kel olabilirim yani, yapacak bir şey yok.
Bakayım kel oldun mu? Biraz oldun sen. <laughs>
<laughs>
Fatih ya ben seni böyle sevmemiştim gerçekten.
Ne yani, o lülü mü duracaktı orada?
Bunu çıkarır mısın? Orada dursaydı o çok önemliydi <laughs> gerçekten. Niye böyle yapıyorsun sen ya?
Her zaman diyorsun ki sen berbere gittiğimde Fatih orayı kısa kesti.
Vallahi gerçekten bu berberlerin yaptığı şey sanatmış. Yani gerçekten ellerinizden öpüyorum berberleri ve kuaförleri.
Özlem çok dikkat et, o çok önemli bak.
Şimdi öne iyice eğil, tam eğil, tam eğil.
Aşağıdan girme.
Gitti.
Şaka yapıyorum değil mi?
Vallahi gitti. Ye. <laughs> Arkadaşlar ben birazcık arkasını fazla kesmiş olabilirim. Orayı hiç konuş.
Ben daha görmedim ama
Bak ama bir görsünler. Bak vallahi çok az, yemin ederim bilerek yapmadım. Bak bir damlacık yer. Şu kadar yani ama bilmiyordum ama <laughs> öyle yapınca. Yemin ederim bilmiyordum ya. Kızıyor bana şimdi. Tamam arkadaşlar.
arkadaşlar yani her şey güzel giderken bir anda kötüye gitti. Ama ne olduğunu ben daha görmedim. Gördükten sonra Özlem bundan sonra sakalımı bırak, kolumu bile sana bırakmam yani.
Sakalını da keseyim mi? Gerçekten çok ayıp ediyorsun. Hiç hoş değil bu yaklaşımın yani.
Gerçekten oram ne oldu çok merak ediyorum.
Burada benim emeğim gözümün içine bile saç girdi.
Çok merak ediyorum saçımın arkasında ne oldu?
Ay, yüzümün haline bir bakar mısınız?
Evet saç kalmadı, kel oldum.
Her yer saç. Burası nasıl temizlenecek Allah aşkına ya?
Tamam hadi hadi bitir hadi.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Ama bir şey söyleyeceğim. Güzel kestim mi kesmedim bir yorum yazar mısınız arkadaşlar?
Ya hala güzel kestim mi diyor.
Bir yorum yazar mısınız? Lütfen arkadaşlar.
Kapat kapat kapat.
Hoşçakalın. Bay bay.